Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 24 Kasım Çarşamba. Küresel risk iştahında zayıflama sürerken içeride de döviz piyasalarındaki aşırı volatiliteyi takip ediyoruz. Fed'in ultra gevşek parasal koşulları öngörülenden erken sona erdireceğine dair görüşler bu gece 22'de yayımlanacak Fed tutanakları öncesinde Asya borsalarına ve Amerika Birleşik Devletleri vadelilerine satış getiriyor. Borsa İstanbul'da zayıf açılış bekliyoruz. Döviz geliri olan veya ürünlerini döviz bazında fiyatlayan şirketler pozitif ayrışmaya devam edebilir. Bununla beraber aşırı kur oynaklığının iç tüketimi yavaşlatabilme riski Borsa İstanbul şirketlerini ve yatırımcı algısını baskılayacak boyutlara ulaştı. Ek olarak Türkiye risk primlerinde artışın devam ettiğini ve 5 yıl vadeli CDS primlerinin 500 baz puana yaklaştığını görüyoruz. Bu parametreler Borsa İstanbul'da her ne kadar şirket değerlemelerinde kur ve enflasyon kaynaklı yukarı yönlü güncellemeler olsa da kar satışlarına karşı kırılganlığı artırıyor. Borsa İstanbul 100 endeksinde teknik destek direnç seviyelerinde belirlemenin hem TL hem de dolar bazında zorlaştığı bir dönemdeyiz. Fibonacci seviyelerinden ve trendlerden faydalanarak tespit ettiğimiz ilk direnç alanı 1800-1820 bölgesi. Destekler 1740, 1728 ve 1700. Ajandada ise içeride Kasım ayı kapasite kullanımı ve reel kesim güven endeksi ile güne başlayacağız. Ek olarak bugün Tüpraş'ın basın toplantısıyla stratejik dönüşüm planını tanıtması bekleniyor. Almanya'da İFO endeksleri izlenirken yarın tatil olan Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yoğun bir veri akışı izlenecek. 16.30'da haftalık işsizlik maaşı başvuruları, 3. çeyrek gayri safi yurt içi hasıla büyüme revizyonu, kişisel gelir ve harcamalar, dayanıklı mal siparişleri, saat 18'de Michigan Güven Endeksi, yeni konut satışları ve 22'de de FED tutanakları açıklanacak. Yatırım Finansman bol kazançlı bir gün diler.